Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hanker çiftinin yepyeni bir karesini sizler için yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, sizlere söz verdiğimiz gibi setten gelen her yeni kareyi anında sizler için paylaşıyoruz. Yeni bölümümüze son 2 gün kaldı. Herkes heyecanla cumartesini bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Yarın sizler için yeni bölüm emojilerini de paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.